İkinci vatanımız Pakistan'a geldik. O andan itibaren de çok samimi, çok kardeşçe, çok dostça bir karşılama ve ev sahipliği gördük. Görmeye devam ediyoruz. Ve dün akşam Orgeneral Bajwa'yla bir görüşmemiz oldu. Daha sonra bugün sabah Sayın Başbakan'la, akabinde Sayın Cumhurbaşkanı'yla ve daha sonra da bizim çok her zaman görüştüğümüz değerli meslektaşım hanımefendiyle, Savunma Bakanı'yla bir görüşmemiz oldu. Bu görüşmeler sırasında ikili ilişkilerimizle alakalı birçok konuyu görüşme fırsatımız oldu. Ve bu ilişkilerimizin hem savunma sanayi konusunda hem askeri eğitim işbirliği konusunda önümüzdeki günlerde çok daha önemli gelişmeler olması için mutabık kaldık ve bu konuda her türlü desteği karşılıklı gösterme konusunda da işbirliğimizi sürdürme konusunda da anlayış birliğinde olduğumuzu büyük bir memnuniyetle müşahede ettim. Bu çalışmalarımız çerçevesinde savunma sanayinde neler yapabileceği konusunda bildiğiniz gibi bir MİLGEM projesine devam ettiriyoruz. Bu proje başarılı bir şekilde sürdürülmekte. Önümüzdeki günlerde, yani pazar günü, 15 Ağustos pazar günü de bunlardan birini daha İstanbul'da yapılacak bir törenle denize indireceğiz. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Alvi'nin de bu törene katılması için bir daveti vardı. Bu davet mektubunu da bu görüşmeler sırasında Sayın Cumhurbaşkanı'na burada sunma fırsatı bulduk. Bizim tabii sadece bu askeri eğitim işbirliği konusunda, tatbikatlar konusunda, karşılıklı subaylarımızın, askerlerimizin eğitim için gidiş ve gelişleri, bu savunma sanayi konusu dışında da gerçekten bizim ta başlangıçtan beri, ta bizim milli mücadelemizden beri buradaki bizim Pakistanlı kardeşlerimizle dostluğumuzu herkes biliyor. Ayrıca Afganistan'da bildiğiniz gibi önemli gelişmeler olmakta. Afganistan, Pakistan'ın sınırı. Dolayısıyla burada da Afganistan'dan gelen birçok mülteci var, sığınmacı var. Burada Afganistan'da bu gelenlere karşı da Pakistanlı kardeşlerimiz ev sahipliği yapmaktalar. Bu bakımdan Pakistan, Afganistan'la yakın ilişkileri olan bir ülke. Bu bizim de Afganistan'daki varlığımız malum. Bizim havalanı işletmekten tek maksadımız var. Herhangi bir şekilde Afganistan'ın bir izole devlet haline dönüşmemesi. Çünkü Afganistan uluslararası havalarının Kabil Havaalanı kapatıldıktan sonra buradaki misyonların, diplomatik misyonların tamamının çekileceği konusunda açıklamaları var. Böyle bir durum ortaya çıktığı takdirde bu tabii Afganistan için, Afgan kardeşlerimiz için arzu edilen bir durum olmadığını hepimiz biliyoruz. Bu nedenle Biz bu havaalanının işletmeye, havaalanının açık kalmasının faydalı olacağını değerlendirdiğimizi, bu fikirlerimizi paylaştık. Paylaşmaya devam ediyoruz. Önümüzdeki günlerde de bu konu şekillenecek, ortaya çıkacak durum. Tabii ki bizim burada herhangi bir şekilde Mehmetçiği tehlikeye atmak gibi durumumuz söz konusu olamaz. Bu temaslar bu bakımdan son derece önemli. Bunu ilgili bakanlıklarımızla koordineli bir şekilde, ilgili kurumlarımızla koordineli bir şekilde sürdürüyoruz. Biz tabii burada bütün bu görüşmelerde, muhataplarımızla yaptığımız görüşmelerde Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Başbakan ve bakanlarla birlikte Orgeneral Bajva'ya biz görüşmelerimizin hemen başında kendilerine bağımsızlık günlerini kutlayarak başladık. Bildiğiniz gibi 14 Ağustos'ta 1947'de sağladıkları bu bağımsızlığın kutlama törenleri yapılmakta. Dolayısıyla biz bu vesileyle sizin aracılığınızla da hem bu muhataplarımıza hem de tüm Pakistanlı kardeşlerimize bayramlarını kutluyorum. Bağımsızlık bayramları kutlu olmasını diliyorum. Bunun dışında bu FETÖ konusu da tabii ki gündeme geldi. Bizim Pakistan'la birlikte terörle mücadelemizin sürdüğünü, FETÖ dahil bu mücadelemizin süreceğini, bu konuda da dostumuz, kardeşimiz Pakistan'ın da gerek tedbirleri alıp almaya devam edeceğini de inandığımızda yine bu görüşmeler sırasında dile getirdik. Şimdi burada bizim sınırlarımızla ilgili bugün değil, bütün zamanlarda çeşitli şekillerde çoğunlukla gerçeği yansıtmayan bazı iddialar hep gündeme gelmiştir. Bu ola gelmiştir. Buna karşılık da biz zaman zaman gerekli açıklamaları yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Zaten bizim burada Silahlı Kuvvetler olarak, Millî Savunma Bakanlığı olarak yaptıklarımızı ve yapamadıklarımızı her zaman büyük bir açıklıkla, büyük bir şeffaflıkla hep bunu kendi sitemizden veyahut da çeşitli vasıtalarla açıklamış bulunuyoruz. Bizim bu İran sınırındaki bu son gelişmelerden dolayı herhangi bir hareketlilik olabilir, oluyor şeklindeki bilgiler çerçevesinde bizim buradaki İran sınırımızla ilgili tedbirlerimizi bir kez daha gözden geçirdik. İlave tedbirler aldık. Oradaki çalışmalarımız da yoğun bir şekilde devam etmekte. İlgili arkadaşlarımız bu konuda büyük bir fedakarlık ve kahramanlıkla hudutlarımızın, tüm hudutlarımız gibi bu İran hududunda korunması konusunda ellerinden gelen her türlü gayreti gösterdiler, gösteriyorlar. Bunu yaparken tabii Mehmetçik yalnız değil, diğer bütün bakanlıklarla, kurumlarla, kuruluşlarla, başta İçişleri Bakanlığı olmak üzere, Jandarma Teşkilatımız olmak üzere çok yakın işbirliği içinde bu faaliyetler sürdürülmekte. Dolayısıyla yerinde ve zamanında her türlü tedbir alındı, alınmaya devam ediliyor.